Cümleten selamünaleyküm, hızlandırılmış metin iki serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde on levelde bırakmıştık, sizi yirmi level ile karşılıyorum. Yani bu da demek oluyor ki farm yaptım. Sizin de yaptığınızı varsayıyorum ki yapın agalar. Video ile beraber farm atıp video bitince farmı bırakmayın. Bir önceki video hiç paramız yoktu. Ticaret camını çekmemiştik ama premium dükkan almıştık. Premium dükkanla beraber pazarımızı kuracağız. Burada artı üç eritmelik taşlar, burada işe yarayan B K'lar, burada da işe yaramayan çöp B K'lar var. Bunları pazarda satıp para kazanmaya bakacağız ve farm atacağız. İkinci köye gideceğiz. otuz level olacağız ve bu video artık para kazanmaya başlayacağız. Bir önceki videomuz yirmi dakika kadar sürmüştü. Bu videoyu on on bir dakikada bitireceğiz. Artık videolar bu şekilde gelecek. Bu seride diğer video bir sürü satın alım yapmıştık. O yüzden yirmi dakika oldu. İkiye de bölmek istemedim. on dakika on dakika gidecek. Elimden geldiğince de her gün gelecek. Siz de kanala hala abone değilseniz abone olarak bir like, bir yorum varsa da hype puanlarınızı atarak destek olabilirsiniz. Hadi pazar kurmaya gidiyoruz. Beyler hızlıca pazarımı kurdum. Hemen buradan bir ticaret camı alıyorsunuz. Sizlere de göstereyim. App'le de alabilirsiniz. Ticaret camını markayla da alabilirsiniz ama markayla alabileceğiniz hak var. Ayda iki kere falan alabiliyorsunuz. Sonra ticaret camını da app'le almanız gerekiyor. Daha büyük bir pazar istiyorsanız buradan kaşmir paketini de çekip iki sekmeli yapabilirsiniz. Ben pazarımı kurdum. Hemen beraber bakıyoruz pazara. yirmi emlikte satış yaptık. Hava kılıcı ve büyülü keskinliği sattım. Şaman B K'larını şöyle üstünden hızlıca geçiyorum. Taşlarımı beş yüz elli K'dan işe yaramaz B K'ları da bir M'den attım. Belki satış yaparım diye. yirmi M'imi de üstüme çekiyorum ve yolumuza bakıyoruz. Şöyle bir beleş metin bulduğunuzda da hemen çökeceksiniz. Bir dövüş metni buldum. Bunu kırıyorum. Hemen şurada hırs metnini de geleceğim. E K atmadı mı? Nasıl? Neyse, hırs metni atacaktır. Etkinlik olarak da şu anda balık yapboz oyunu görünüyor ama otuz level olmadığımız ve karbon oltamız olmadığı için balık tutmayacağız. Ama tabii ki de bu balık tutmayacağız anlamına gelmiyor. Balığımızı da tutacağız. Önce para lazım. Metnimizi de ışık hızıyla kırdık. Beceri kitabımıza bakıyoruz. Köyde metin kırmak da ayrı bir keyifliymiş. Üç yönlü kesme. Bunu da atarız pazara. Öncelikle hasar olarak iyiyiz fakat dayanmamız gerekiyor. Zırh satıcısına geldik. Hayır, vaktim yok kardeşim. Akşam yemeğini halledeceğim ben sana. Buradan bir kaplan plaka alıyoruz. Daha bir iki tane alalım. Kalkanımız artı beşti. Bunu artı altıya yükselteceğiz. Lütfen demirci yakma, uğraştırma bizi. Çok güzel, artı altı aldık. Bileziğimizi basabiliriz. Bakır küpemizi basabiliriz. iki üç tane de yedekli olarak getirdim. Artı beş küpe tamam. Artı altı ver bize acil. Artı altı da geldi. yediye dahi safrası istiyormuş. Safrayı pazara attım. Artı altı ile idare edeceğiz. Bileziğimizi de basalım biraz. Artı altı bileziğimizi de bastık. Hemen kaplan plakaya geçeceğiz ki buradan defans olarak artmamız ve yükselmemiz gerekiyor. Ben basıp geliyorum. Bizim için yeni bir yer açıldı. İkinci köy. Hemen genç kahramanlarımızı alıyoruz yirmi levelde kan anlaşmasını. Bunu takıp hasar testi yapabiliriz artık, çok daha güçlüyüz. on levellik kılıcıysa satıcıya satacağız. Envanterimizde yer kaplamasın. Hazır balık etkinliği varken metinler boştur. Metin kırmaya başlayacağız. Bu arada artı altı kaplan plakamı da bastım. Gayet güzel artı altı setimiz var.
Bakalım dayanabileceğiz. Buradan da yaklaşık bir on on beş defans artmış olduk. Gerçi kalkan ve bilezikle beraber biraz daha hasarımız toplamıştır. Ben metin bulayım, hasar testi yapalım. İlk metnimizi buldum. Siyah metine hasar testi yapıyoruz. altı yüz dokuz hasarlara kadar görüyoruz. Gayet güçlüyüz. Porkimiz de yanımızda geziniyor. Bir tane de pot aldım arkadaşlar. Her ihtimale karşı erkeğin cebinde bir pot bulunması lazım.
Bir de bir tane de uğur param var. Her zaman tedarikli gezerim.
Şu anda oyuna herkes yeni başladığı için büyülü keskinlik ve hava kılıcı B K'lar çok pahalı. O yüzden on M on iki M'lere kadar gidiyor. Size de lazım ama şu an size daha çok para lazım arkadaşlar. Parayı unutmamak gerek. Hemen buradan kavrama taşımı aldım. Beceri kitabımı aldım. Baktım, yaşama isteği çöp bir B K. Diğerlerine bakmasak da olur. Aslında yapmamız gereken önemli bir husus, gidip becerimizi M skill yapmamız gerekiyor. O yüzden birinci köye gidiyoruz. İhtiyar avradın yanına geldik. Bunu ne kadar az levelde yaparsanız o kadar iyidir. Yani on sekizde yaparsanız daha düşük para ister, yirmi küsürlerde yaparsanız daha fazla para isteyecektir. O yüzden işi yapmayacağım diyeceğim. Bana becerilerimi sıfırla çabuk. Kardelen tekrar geldi, bedensel savaş öğretmeni. Bu sefer adam akıllı on yedide M yap gidelim. Şuradan iki tane verdik. Tak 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 basıyoruz. Bu hava kılıcına özellikle bir şey yapmışlar. Diğer skill'ler daha çabuk geçiyor. Becerileri sıfırla diyoruz. Kaç paramız? elli k elli k giriyor arkadaşlar. Bunu on sekizde yaparsınız otuz k falan gidiyor olması lazımdı. Tekrardan deniyoruz. on yedide M aldık. Şimdi ikinci köye tekrar gidebiliriz. Bir metin daha bulduk. Buradaki E T P çarı da vuruyor kesin. B K ona atacak. Ben de onun boynunu bükeceğim. Hasarımız bu arada altı yüz küsürlere çıktı. Çok fazla hasar yiyoruz. Okçular vuruyor. Ölecek. Öldük herhalde. Hayır. İşte arkadaşlar Sura'nın gücü burada belli oluyor. Kaçın. Küçük bir akıl oyunuyla ucube slotları kayıtladık, geldik metne devam ediyoruz. Buradan bizim savunma yükseltmesi yapmamız lazım. B K'yı bana attı. Taşı elemana attı. B K çabukluk, B K para edecektir. Taşı da bekleyeceğim. beş yüz K kimse kimseye vermez bu devirde. beş yüz K'ya bir saat dilendik. Bir metin daha bulduk, hemen kırdık arkadaşlar. Kayıtlıya kayıtlıya kırıyoruz. Buna bir çare bulacağız hemen. Siz Sura başlamışsanız bu sizin için daha kolay olacaktır. B K'mızda hızlı saldırı. Buradan toplayabileceğimiz bir şey yok. Etkinlik olsaydı daha iyi olurdu. Hızlı hızlı metin kırmaya devam ediyoruz. Çünkü karbon olta için para biriktirmemiz lazım. Bir metin daha kırıyoruz arkadaşlar. Kayıtlar aldığı için slottan çok adam var. Beceri kitabına her şey. Bak ya, iki tane vurdu diye bu oyunda çok saçma lan. Babalar bu bizi kesmeden biz buradan geçelim. Bekliyoruz. Aldık bakalım B K'mız neymiş, başkasına düşen hayalet vuruş. Bunun için mi bekledik yavrum? Evet, buradan bir tane metin kırdık.
<laughs> Şaka arkadaşlar bu.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs>
E T P'ciler kırmış, ben çoruyorum hemen. Alabildik mi? B K'mızı da alalım bakalım B T P'ciler hangi B K düşürmüş. Alev vuruş. Ulan bunların da hiç şansı yok. Bakın kırmış. Buradan arkadaşlar oto hava açtığınız zaman bunu da göstereyim. Saldır diyor. Metin taşını kapatırsanız metin taşına saldırmaz. Yine her şey E T P C'ye düştü. Tabii ki de başını bekleyeceğim. Bu arada başını beklerken size Ağustos böceği ve karınca hikayesini anlatayım. Ağustos böceği bütün yaz boyunca yiyip içip yatıyormuş. Karınca ise çalışıyormuş kışın yemek için. Sonra Ağustos böceği kış gelince karıncanın kapısına dayanmış. Karınca da demiş ki oğlum oğlum yatıyordun sen bütün yaz boyunca. Ben çalıştım didindim, şimdi benden istemiyorum, utanmıyor musun lan demiş istemeye yemek memek demiş. İt oğlu it demiş, iki tane koymuş böğrünü. Ondan sonra Ağustos böceği de M M A yapıyormuş. M M A yaparken buna bir anda aparkatı koymuş, yere almış. Jiu-jitsu özelliklerini göstermiş. Karıncanın kolunu bacağını kırmış, yemeğine çökmüş. Teşekkürler. Bakın arkadaşlar enayinin yayı bitmiş, yay kostümüyle yumruk atıyor. <laughs> Bir metin daha bulduk, kırıyoruz arkadaşlar. Bu arada satışımız olmuş pazarda. Bambu derisi ayakkabıyı on beş eme sattım, artı sıfırını. Birinci köyde biraz daha takılıp bambu derisi ayakkabı toplayıp satabilirsiniz. Bu da iyi bir gelir kapısı. Toplamda otuz altı eme kadar çıktık. Tekrarlanan atış B K'mız ve bir önceki metinde göstermediğim B K ise hamle B K'ymış. Bir metin daha gördük ama metinden önce yerdeki itemleri çormak bizim işimiz. Bunları alın, beş yüz K bizim için çok değerli ve karanlık metin. Sphinx'imiz de bok gibi duruyormuş arkadaşlar. Daha güzel yapılabilirdi. Ben metni kırıyorum. Karanlık metnin de içinden geçtik. Hemen beceri kitabımıza bakıyoruz. Bıçak çevirme statülerimi merak eden arkadaşlar olmuş olabilir. Biraz daha merak etsin. Tamam, bu kadar merak ettiğiniz <laughs> yeterli.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs>
Tamam, bu kadar merak ettiğiniz yeterli arkadaşlar. altmış dörde kadar, hatta şu an altmış dört yaptım. Biraz da H P'ye verin ki çarınız yatmasın. Bunu sonra arkadaşlar H P'ye vermeyip zekaya verse de hasarı artacaktır, bilginiz olsun. Bir metin daha kırdık. İçerisinden büyülü keskinlik B K attı. Hemen taşımızı da alalım. on on iki M para koyduk, çok tatlı. Biz herhalde bir on falan kasacağız. Büyü bozma taşımızı da alıyoruz yerden. Devam. Bir kıskançlık metni daha kırıyoruz. Hemen bakalım hangi beceri kitabı ve taş düşmüş, taşımızı aldık. B K da ejderha yardımı gayet güzel. Bundan sonra otuza kadar ben tek başıma farmımı atacağım. Siz de oralıkta durmadan farmınızı atıyorsunuz. otuz levelde görüşürüz. Beyler metin kırmaya ufak bir ara verdim. Bir piyasa keşfettim. Gayet güzel. Bambu derisi ayakkabılar on sekiz yirmi M, tahta ayakkabılar da on beş M aralığında gidiyor. Hemen aç yabani köpeklerin oraya çarı bırakacağım ve bambu derisi ayakkabı düşürmeye çalışacağım. Hiçbir şey yapmadım. Savaşçımın artı altı itemlerini verdim. Sırlar yüzüğünü verdim ve bir günlük ok çantası aldım. Elimde hayal kapanı, zırhım bile yok arkadaşlar. Ama otoavım da yok. Hemen bir otoav çekiyoruz. Bir haftalık bizim için yeterli olacaktır. Gir çık yaptığımız otoav aktif olacak. Hemen on on beş dakika burada bir takılsın. Bakalım tahmin ettiğim gibi para kazanabileceğiz mi? beş tane bambu derisi bir won yapıyor. Bizim balık parası direkt çıkar arkadaşlar. Bu arada otoavınız yoksa da çalışıyordu. Ben niye direkt otomatik av aldım bilmiyorum. Otoav almanıza gerek yok. Sadece Saldır açık olsa yeterli olacaktır. Agalar plan iptal, yabani yiğitler ne yazık ki bambu derisi ayakkabı atmadı. Daha fazla da vakit kaybetmeden tekrar ikinci köye dönüş yapacağız. Beyler şimdi size bedavadan karbon olta nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazır mısınız? Önce depomuza şu itemleri bir atalım. Ruh taşını da yerden çordum. Bunlar işe yarar B K'lar. Bunları pazara atacağım. İşe yaramayanları da şöyle bir atalım biriksin. En son hasılata bakacağız. Pazarımızı da dolduracağız. Tabi bu arada yirmi dört level olduk. Ben hemen şu envanteri boşaltıp geliyorum. Sizinle beraber bedavadan para kazanacağız. Agalar şimdi süslü parça sandığının iki yüzlüsü otuz M. Bunu hemen bir çekiyoruz öncelikle. otuz sekiz M paramız vardı. sekiz M'e düştük. Pazarımızda da on bir M'lik bir satışımız olmuş. Bunu da üstümüze bir alalım. Tekrardan on dokuz M'e çıktık. Pazarı doldurdum. Birazdan şunları depoya atacağım. Beraber bir parça sandığı açacağız. Beyler şimdi iki yüz tane parça sandığından kaç tane B K alacağız göreceksiniz. Şu anda hava kılıcı ve büyülü keskinlik B K'lar on ila on beş M arasında gidiyor. Yani buradan iki tane keskinlik ya da hava kılıcı B K aldığımız takdirde sandığın parası, diğer çıkan B K'larda cebimize kar kalacak. Hiç farm yapmanıza gerek bile yok. Şunu yapmanız kafi. Bedavadan para kazanacaksınız. Mükemmel. iki yüz tane parça sandığını açtık. Hemen bir hızlıca bakıyoruz buradan. Hızlı saldırı hamle değil, bize bol bol işe yarayan B K lazım. Ejderha yardımı olur. Hemen devam ediyoruz. Onu kenara ayırdım. Şifa B K'da iyi kötü para edecektir. Saldırı artı B K'da iyi kötü para ediyor. Şimşek çağırma para ediyor. Ejderha yardımı on M'den gidiyor. Büyülü zırh yine aynı şekilde iki üç M'den gidiyor. Ejderha kükrebesi para ediyor. Bu ne lan? Ejderha dönüşü. Para etmiyor. Ruh vuruşu da kalabilir. Kalabilir. <laughs> Saldırı artı para ediyor. Bayağı işe yarayan B K'da çıkmış bu arada. Saldırı artı yine aynı şekilde iki üç M'den giden B K'lardan büyülü zırhı da kenara ayırdık ama bize ne lazım? Büyülü keskinlik ve hava kılıcı lazım. Ejderha darbesi de para ediyor. Ejderha yardımı, şimşek pençesi. Ulan bayağı iyi çıkmış da. Şimşek çağırma. Ee, yine aynı şekilde büyülü keskinlik ve hava kılıcı hiç çıkmamış. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çıkabilirdi, öyle düşünmek lazım. Leon H amcamıza geldik, biraz tap takas edelim bakalım, belki hava kılıcı B K atabilir. Deneyeceğiz. Deneyip görmek lazım. İlk takasımızı yapıyoruz. Şiddetli vuruş attı. Bunu tekrardan dönüştüreceğiz. Ben bir halledip geleyim. Gerçi zaten on yirmi B K'lar bitiyor. Yine dönüştürdük. Güçlü vuruş. Ulan bir işe yarar B K'n yok mu? Lavuk Seone. iki M paramız gitti lan. Ver lan bir tane hava kılıcı vereceksin lan. Bir tane hava kılıcı lan. İkinci B K'yı da dönüştürdük. İlk öfke, ikincisi şiddetli vuruş. Buradan patlıyoruz. Bunları da pazara atarız artık. Parçalar para etmiyor çok fazla. Lan ne çok parça çıkmış. Normalde daha çok B K atar. Taşlarımız satılmaya başladı. Tekrardan deneyebiliriz bunu. Keskinlik B K'mız on üç M'den satıldı arkadaşlar.
Süslü parça sandığı part ikiye geldik. Buradan bol bol keskinlik ve hava kılıcı B K istiyoruz da. Normalde bu B K sandığıdır. Bol bol B K at. Neden parça atıyor anlamış değilim. Bunları bir düzelteyim de daha fazla açmak istiyorum. Devam. İyi, bu sefer daha fazla B K attı herhalde. Bir şuradan kontrol ediyoruz. Yırtma değil. Ejderha darbesi para ediyor. Alev vuruş, yansıtma, şimşek çağırma iki tane çıkmış. Çabukluk da iyi kötü para ediyordu. Beraber bakalım, ben şimdi düzenleyeceğim bunları. Hiç keskinlik yok mu gerçekten? Çöp B K'ları attım geldim. Kalanlara da bakıyoruz. Son otuz dokuz tane sandık kalmış. Buradan itibaren attı ejderha dönüşü. Aha, büyülü keskinlik bir tane aldık. Bir tane daha gelir mi? Gelmedi. Şimdi bir hesap kitap zamanı. Biz sandıklara toplamda altmış M para verdik. otuz, on beşte burası kırk beş. Ortalama olarak iki buçuk M'den de bunları hesap ettiğimizde yirmi beş, elli, altmış ve altmış beş M'de oradan geliyor. Toplamda yüz on M para kazanmış olduk. Bunun altmış M'i bizim dersek de elli M para. Gayet güzel. Buradan bir karbon fiber parası çıktı. Bunu da kullanabilirsiniz. Tabi daha şanslı olup büyülü keskinlik ve hava kılıcını daha çok alırsanız çok daha fazla karınız olacaktır. Ben birkaç kere daha bunu yaparım, para kazanırım. Bir sonraki videoda artık otuz level olmuş karbon oltamızı yapıp balık tutmaya başlayacağız. E o zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.